Ligin en iyi kadrolarına sahip bir takıma karşı e, bu açıklamaları yapmanız normal.
Kıvanç burada. Aktör, yeni aktör Kıvanç.
Eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla.
Berkaycığım hoş geldin.
Hoş bulduk Anılcığım.
Yine seninle beraberiz. Bir gün mutluyuz, bir gün üzgünüz gibi oluyor. Bugün de en üzüldüğümüz günlerden biri aslında.
Evet.
Yani hiç beklenmedik bir skor ve Kocaelispor'un bu kadar baskılı oyununa karşı Galatasaray'ın üretememesi aslında bana göre bir problemdi.
Yüzde yüz.
Senin de görüşlerini çok merak ediyorum. Önce bir maçı değerlendirelim genel hatlarıyla.
Tamam.
Ondan sonra sıra sıra gideceğim.
Maçtan geliyorum ben de. Maçtaydım, tribündeydim. Dizilişi gördük. İlk on biri gördük. Icardi ile başladığımızı gördüm. Ve yani bunu konuştuğumuz gibi eyvah dedim açıkçası bir. Icardi buna ne kadar hazır? doksan dakika oynadı. on bir başlamaya ne kadar hazır? Osimhen Icardi uyumu, çift forvet nasıl olacak? Bunları düşündük. Birçok kişi belki de <laughs> sevindi Osimhen Icardi aynı anda sahada göreceğiz diye ama bence eyvah denmesi de gerekiyordu. Ben eyvah diyenlerdenim. Bunu belki bir iç sahada zorluk düzeyi daha düşük bir maçta denemeye kalksak veyahut da Icardi'nin daha hazır olduğu bir dönemde böyle bir şeye kalkışsak daha iyi olabilirdi. Çünkü Kocaeli her ne olursa olsun bir şehir takımı, şehir deplasmanı. Herhangi olimpiyat stadında oynadığım bir Eyüpspor karşılaşmasıyla eşdeğer olmayacak bir ortam olacak. Aşikardı. Nitekim öyle de oldu. Tribünüyle birlikte çok organize, çok iyi, maça çok iyi hazırlanmış bir takım vardı sahada Kocaelispor adına. Nasıl bizim Liverpool maçına hazırlandığı şeklimizi kafaya getirelim. Kocaelispor da bizim maça aynı şekilde hazırlanmış doğal olarak. İlk yarıda hiçbir şekilde üretemedik. Bağlantıları kuramadık. Hücumda hep yalnız kaldık. İlk yarıda tam benim önümdeki kaleye hücum etti Galatasaray ve e, hiçbir şekilde hücumda çoğalamadık. Kocaelispor'un baskılı oynadığı dönemler vardı. O sırada iki tane net fırsatlar kaçırdı. Ama sonrasında aslında oyunu ele aldık. otuz sekizlerde üst üste kornerler kullandık vesaire. Orada bir oyunu ele aldık ama net bir pozisyon fırsatı yakalayamadık. Maalesef kırk ikinci dakikada da tamamen bir slalomla yediğimiz golle devreye bir sıfır mağlup girdik. Devreye yine sıfır sıfırı bir şekilde girebilsek ikinci yarıda işi döndürebilirdik yine bir şekilde ama bir sıfırlık skorla ikinci yarıya başlayan Kocaelispor çok iyi alan daralttı. Çok iyi savunma yaptı. Yani Çanakkale geçilmezi çok iyi oynadı. Galibiyette de sahadan ayrılmış oldu diyelim.
Şimdi burada benim notlarım arasında en önemli not bana göre Icardi'nin oynaması.
Evet.
Ama bunu seninle de konuştuk. Olay Icardi'nin oynaması değil.
yüzde yüz.
Benim burada diyeceğim Yunus ve İlkay'sız üretememe sorunu Galatasaray'ın.
Aynen.
Bunun sebebi ve sonucu Icardi'nin oynaması. Tamam, kötü oynamış olabilir, eyvallah. Sara'nın çok kötü olması, bu yüzden Icardi'nin oynaması aslında bana göre.
Hı hı.
Sen ne diyorsun bu?
Aynen öyle.
Geçen sene de mesela Yunus ve Mertens'in oynamadığı dönemlerde aynı sıkıntıyı yaşadı Galatasaray bana göre.
Aynen öyle.
Şu anda da böyle bir sıkıntı yaşıyor ve İlkay'ın da ne zaman döneceği belli değil. Yunus'un da belli değil. Yani milli aradan sonra İlkay'ın dönmesi bekleniyor ama henüz kesin bir şey.
Evet. Yunus'u daha da bekleyeceğiz gibi görünüyor.
Yunus bir de yeni ameliyat oldu. Sence Galatasaray bu üretememe sorununu nasıl aşacak? Çünkü iki haftadır gol atamayan bir Galatasaray var ligde.
Evet. Ya Trabzon maçıyla bu maçı ayırıyorum dediğim gibi. Trabzon maçında üretememeden ziyade kafalar çok başka yerdeydi ama bunu da çok bu arada anlamıyorum. Yani kabul etmiyorum. Geçen sene Avrupa'da başarı yok diye eleştiriyorduk. Bu sene Avrupa'da daha başarılı ama ligde sürekli ikinci viteste. Bunun bir orta yolu olmalı. Bunun dengesini sağlamalıyız bence. Onun haricinde Icardi konusuna gelecek olursak oradaki sorun tabii ki Icardi'nin oynamasından ziyade mecburduk biraz da. Çünkü Sara'nın sezon başından beri, hatta geçen sezonun yarısından beri gerçekten giderek düşen bir performansı var. Dediğin gibi İlkay yok, Yunus yok. Biraz da mecburdun. Yani Icardi yerine e, orta sahayı üç deyip orada Kaan'la başlatmak çözüm olabilirdi. Bu sefer de Kocaelispor gibi bir takıma karşı çok savunmayı düşünerek çıkacaktık. Yine o ileride o yaratıcılığı yine olmayacaktı yani. Biraz da Icardi'ye mecburduk. Ben hocanın burada Icardi sevdasından ziyade, yani öyle söylüyorlar ama ben buna çok katılmıyorum. Icardi sevdasından ziyade bir orada biraz mecburiyet doğuyordu. Bir de böyle bir durumda Icardi oynatman lazım yani. Her zaman söylüyoruz, İlişkiler çok önemli vesaire. Ben taktiksel açıdan da doğru buluyorum. İlişkiler açısından, oyuncularla hocanın ilişkisi açısından da doğru buluyorum Icardi'nin oynamasını. Orada bir problem görmüyorum. İlkay dönünce bu sıkıntıyı aşacağımızı düşünüyorum. Geçen sene de Yunus'un sakatlık döneminde bir problemler yaşamıştık. Sonrasında Mertens orayı biraz götürdü ama Mertens'in de oynamadığı periyotlarda orada yine Sara'nın daha iyi bir performansı vardı. Şu an Sara e, epey kötü durumda. Onun da acilen toparlaması lazım.
Evet, Sara'nın bu kadar kötü olması beni de çok şaşırtıyor. Maçta hiçbir şey üretemedi.
Evet.
Üretkenliği de yedi bence.
İki tane de top çok ciddi top kaybı var. Kalemize pozisyon olarak gelen. Bunun benzerini yakın zamanda başka bir maçta daha yaşadık. Sanırım Frankfurt maçıydı. Frankfurt maçında tabii yine Sara'nın çok kötü bir top kaybıyla golü yemiştik orada. Yani beşinci golü yanlış hatırlamıyorsam.
Okan Hoca'nın açıklamalarına bakıyorum. Onun da ilk söylediği şey Yunus ve İlkay gibi çözecek oyuncular yoktu demiş maçla ilgili.
Doğru.
Mart'tan sonra fikstür rahatlayacak demiş. En önemlisi de şu, nasıl olsa kazanırız derseniz futbolun içinde bu tür mağlubiyetler de var demiş.
Evet.
Yani futbolun içindeki bu mağlubiyetleri hoca iyi bilir aslında.
Aynen öyle. Ya şöyle, ben futbolun tabii ki teknik, taktik bu çok önemli ama futbolda bence şu anda en önemli iki unsur motivasyon, adam yönetimi, oyuncu yönetimi, bir de konsantrasyon. Yani adam işte motivasyon, konsantrasyon. Yani konsantre olduğun zaman, full konsantre olduğun zaman işte biraz fazlası da zarar olabiliyor. Orkun Kökçü'de gördüğümüz gibi. Dozunda bir e, iyi konsantrasyonla her takım başa başa oynayabilir. Yani bugün gördük Kocaelispor'u dişe diş mücadele ettiler senle yani. Çünkü sen istemiyordun. O, onlar kadar istemedin. E, Keza sen Liverpool'a karşı çok daha fazla istedin. Bunu sahalara gösterdin ve orada da mesela Liverpool'un daha önce konuşmuştuk. Bizi zorlayan bir pozisyonu yok demiştik. Bugün keza Galatasaray'ın da Kocaelispor'u zorlayan bir pozisyonu yok. Yani bu iki maçı çok birbirine benzetebiliriz. Şunu da atlamayalım. Kocaelispor'la Galatasaray arasındaki farkla Galatasaray arasındaki Liverpool arasındaki siklet farkı bence aynı değil. Onu da herkesin hatırlaması lazım bence.
Evet, maçtan sonra olan şeyleri sen birebir şahit oldun. Beklemiyordum bu kadar açıkçası ama yani galibiyettir. Saygı duyuyoruz.
Yüzde yüz. Ya zaten şöyle, ben hep söylüyorum. Şehir takımlarını ben çok severim. Ben bugün maçtan önce işte Karşıyaka'nın maçını takip ediyorum bir yandan. Bir yandan Bursaspor ne yapmış ona bakıyordum. Eskişehirspor'un akşam maçı vardı. Kocaelispor'u ben yıllarca üçüncü ligdeyken de takip ediyordum. Sakaryaspor'u hala takip ediyorum. Bu şehir takımları ben çok severim. Herkes Avrupa'nın önemli liglerini seyrederken ben üçüncü lig maçları seyreden bir insanım yani. Severim, isterim, desteklerim. Hoşuma da gider. Bomboş statta gri koltuklu bir olimpiyat stadında oynanan maç seyretmek yerine ben böyle bir ortamda maç seyretmek isterim. Ama e, maçtan sonra işte terör örgütü imalarıyla bana gelirsen veyahut da başka takımların ağzıyla gelirsen bu burada bir problem başlıyor. Yani ben de o zaman düşünürüm. Senin forma sponsorunu düşünürüm. Aklıma gelir. Hangi takımın yöneticisi olduğu aklıma gelir. Başka şeyler düşündürtür bana. Yani belki bir insanlara yanlış gelecek ama kendi yaratıcılığını küfür bile etse bana Galatasaray'a bunu bile çok absürt karşılamayacaktım belki de ben. Ama başkalarının diliyle konuşunca insanın aklına başka şeyler geliyor.
Onu da böyle geçmiş olalım ama atlamamış olalım.
Evet. Evet.
Takımdaki odak problemi maçtan maça değişen performans. Okan Buruk'un da aslında bu tarz bir açıklaması var.
Evet.
Onun açıklaması da her maçın psikolojisi aynı değil diyor. Hocam neden böyle? Yani tamam böyle de
Ee, yani. Yani şimdi hoca bir de Mart'tan sonra, ben şu anda onu da senden duyuyorum, yoldaydım. Mart'tan sonra fikstür rahatlıyor demiş. Kasım ayındayız. Yani <laughs> dört ay. Yani dört ay hafta içleri sevinip hafta sonları üzülecek miyiz? Yani geçen sene de hafta içleri üzülüp hafta sonları seviniyorduk. Yani bunu bu şekilde olmamalı. Yani üç ay çok iyi top oynayacağız, İşte her kulvardan elendik diye rahat rahat maçları geçirmemeliyiz. Odak problemi, evet, hep konuştuğumuz şey, konsantre olamıyorsun. Ligde sene başından beri ben sormak istiyorum. Sürklese ederek kazandığımız kaç tane maç var? Alanya maçı diyoruz, sıkıntı. Beşiktaş maçına çok kötü başladın. Beşiktaş golü de buldu. Üstüne on kişi kaldın. E, Trabzon maçına e, kafalar Bodo'daydı. Peki ona da tamam. Yani e, Kocaeli maçına e, Ajax'a çok yorgun geldik. E, ona da tamam. Yani bu bu şekilde <laughs> olamaz yani. Sene başında kontratları yaparken de kimse size ona göre konuşmuyor yani. Daha profesyonel yaklaşılıyor. Mesela bugün bir Barış Alper mevzusu var yine bence. Barış Alper tam, tam önümde oynadı.
ona da gelecektim.
Sen gel, sendeyim.
Aynen, Barış Alper'in performansı yine eleştirilen bir performans geldi.
<laughs> Yani Yani hücumda çoğalamadık vesaire derken aslında üretemedik. Orada İlkay'ın, Yunus'un eski, eksikliği tabii ki önemli ama kanatlar da hiçbir şekilde çalışmayınca hücumda hiçbir varlık gösteremedik. Yani Icardi zaten topla buluşamadı. Gelen topları da full tekte oynadı. Hani sırtını dönüp alan açmadı vesaire. Yani forvet gibi oynamadı. on numara gibi de oynamadı. sekiz numara mı oynadı? Ondan da on da oynamadı yani. E, kanatlar da hiçbir şekilde çalışmadı. E, sadece Osimhen'in çabasıyla da bazı şeyler olmuyor. Barış Alper bugün benim önümde oynadı ilk yarıda. Tam önümde oynadı. Hayret ettim yani, kendini sürekli yere bırakıyor. Ahmet Oğuz'la karşı oynadı. Ahmet Oğuz bu arada çok iyi bir profesyonel. Ben çok iyi futbolcu. Alt liglerden de iyi takip ettiğim bir oyuncu. Onu da tebrik ediyorum. Ahmet Oğuz'u hiçbir pozisyonda geçemedi. Yani fizik gücüyle ön planda olan bir oyuncu diyorduk. Onu da kullanamadı. Ben anlamadım yani. Ajax maçını çözdü Barışık diyorlar. Nasıl çözdü onu da anlamadım. İlk golle alakası yok. İkinci golleri vurduğu şut nereye gideceği belli değilken rakibin eline geldi yani. yüzde yüz penaltı. Penaltıya bir şey demiyorum da. Böyle mi olacak yani? Hafta içi böyle, hafta sonu böyle. Herkes için söylüyorum bunu yani. Tüm futbolcular için söyleyebilirim bunu.
Oradan o zaman değişikliklere geleyim birazcık da.
Hı hı.
Icardi'ye bir ayrı bir parantez açarak şunu söyleyeyim. Icardi elli beşten sonra çift forvete dönen Galatasaray'da oynadı.
Evet.
elli beşten sonra Galatasaray Osimhen'le Icardi'yi çift forvet olarak oynattı. Ama yine bir üretkenlik olmadı. Buradaki değişikliklerde Singo Sallai değişikliği oldu.
Çok değerli.
Torreira sakatlandı. O da beklenmedi.
Hı hı.
Onunla ilgili de bir yorumunu alacağım. Onun yerine Sara girdi. Jakobs'un yerine Eren girdi. Davinson da çıktı. Yerine Kaan Ayhan girdi. Değişiklikleri nasıl buldun? Benim beklemediğim değişikliklerdi aslında ama
Ya değişiklikler, ben Singo çıktığında herhalde Singo'ya bir şey oldu dedim. Yani bir sakatlığı yükseltti veyahut da başka bir şey. Singo'nun neden çıktığını anlamadım. Singo'yu ilk, çünkü ilk yarıda bir noktadan sonra hoca aslında baskıyı kırdığımız yirmi dakikalardan sonra, otuz sekizden sonra, otuzdan sonra vesaire. Sané'yi daha on numara pozisyonuna atıp Singo'yu biraz daha il-, ileri attı. İleride oynadı Singo. Singo gayet de iyiydi. <laughs> Yani olabilecek en iyisiydi diyebilirim. Diğer takımda, diğer arkadaşlarına bakarak söylüyorum. Onu anlamadım. İkinci yarıya başladığımızda Sallai ile başladı. Tamam, bir mantık var. Salah'ı sağ beke koydu. Daha çok hücuma destek versin vesaire diye ama Singo da zaten ofansifini oynayabilecek bir oyuncu. Yani hiçbir etkisi olmayan, ayakta bile duramayan Barış Alper'in yerine Salah'ı alsak <laughs> daha iyi olurdu gibi geliyor. Jakobs yani her zaman konuştuğumuz gibi muhtemelen fazla maçı çıkaramıyor yine. O yüzden öyle bir değişiklik oldu ama orada çok bir sıkıntı görmüyorum. İki tane iyi sol bekimiz var. Eren de bence çok iyiydi. Sonra da oyuna giren Can Keleş'i adım attırmadı yani kaç tane pozisyonda sonradan yetişti vesaire. Eren, onlara bir problem görmüyorum. Davinson Kaan değişikliğini hiç anlamadım. Herhalde beşinci değişikliği tamamlamak için yaptık zaten onu gibi görünüyor. <laughs> Onun dışında da Torreira'nın zaten sakatlıktan dolayı çıktı. Değişiklikler çok bir şey diyemiyorum. Yani Galatasaray'ın o kadar geniş bir kadrosu yok. Bu bir hoca tercihidir bence. Çünkü Galatasaray'ın iki tane boş potu vardı. Yabancı sınırı vardı. Bunu anlayışa karşılayabiliyorum. Çünkü hocaya burada hak veriyorum. Yani yıldız sıfatıyla bir oyuncu aldığınız zaman oynamaması problem olacak. E, rotasyona genç bir potansiyel aldığımız zaman oynatamadığın sürece körelecek. E, evet çok fazla maç oynuyorsun ama bazı hocalarda da rotasyonla daha çok başarılı oluyor. Ergin Ataman da böyle bir koçtur mesela. Burada hocaya çok bir şey diyemiyorum ama evet kulübümüz çok zengin değil. Yine de ama Kocaelispor'a karşı üretmeliydik. Orası da ayrı. Yani Kocaelispor'a karşı üretememenin bahanesi Icardi'nin oynaması olamaz, Yunus'un olmaması olamaz, İlkay'ın olmaması olamaz. Bu kadronun da Kocaelispor'a karşı üretmesi gerekiyordu yani.
Bu arada nasıl Galatasaraylı olduğumuzu da iğneyi ilk önce kendimize batırarak oradan anlıyorum. Neden? Çünkü herkesin konuştuğu bir pozisyon var.
Evet.
Osimhen'in gol pozisyonu. Ben hala neden olduğunu anlamadım. Vardır, kural kitabına da daha tam bakmadım. Olayın sıcağı sıcağına aslında buradayız.
Aha.
Yani
Kural kitabına nereden baktığın, kimin tarafından baktığın önemli.
evet, sen o pozisyon hakkında ne diyorsun? Sen sahada gördün, direkt stadyumdaydın.
Ee, valla tribünde kırk bin kişilik neye offside çaldı, neye iptal ettiğini anlamadık öncelikle. Ben Kocaelispor tarafındaydım biraz daha. Kocaelispor'lara yakın bir taraftaydım. Kocaelisporlar anlamadı neye durdurduğunu. O faul verdi sanıldı vesaire. İlk başta üzüldüler. Ondan sonra offside işinin olduğunda tabii bunu tribünden çok net görememek olabilir. Kocaelispor'un anlamamasına çok absürt karşılamıyorum. Daha önce Galatasaray'a karşı olan pozisyonlarda kırk kişi oturup bir şeyi anlamadık diyorlardı ama ben bunlara takılmıyorum. Şimdi burada şuna bakmak lazım. Hep bu ince offside'ler Galatasaray'a karşı oluyor. Şimdi geçen sene Galatasaray Hatay'da puan kaybetti. Barış Alper'in ayağının ucu. Yani Barış Alper kırk bir numara ayakkabı giyiyor olsaydı orada Galatasaray puan bırakmayacaktı mesela. Örnek vermek gerekirse. Geçen sene Fenerbahçe Sivasspor'a Amrabat golü atarken aktif pasifi ayrı tutuyorlar. O golü geçerli sayıyorlar. Ama bu sene Fenerbahçe Samsun deplasmanında golü bulduğu zaman hayır ama kalecinin önünü kapatıyor diyorlar. Birebir aynı pozisyonlarda. Bugüne geliyoruz. İşte bir çizgi var. Çizgi de offside değil. Bunun tartışmasına girmek istemiyorum. Yani dediğim gibi kural kitabına falan dediğim gibi fark ettim zaten. Senin de söylediğin gibi on beş dakikadır bir pozisyonu konuşmadık bile. Bunlara biz Takılmıyoruz. Ama hakkımızı yedirmek istemiyoruz. Yani bu kadar basit. Sen benim hakkımı ver, ben ne yaparsam yapayım. Ne kadar kötü oynarsam oynayayım. Gerçekten offside'lara ben bir şey diyemiyorum ama bunun e, önemli olan kısım burada bir standardı olması. Fenerbahçe gol attığında veyahut da Fenerbahçe gol yediğinde veyahut da Galatasaray gol attığında gol yediğinde değişmemesi gerekiyor bunun. Çünkü Fenerbahçe'nin attığı gol geçerli sayılıyor. Yediği gol iptal ediliyor. Galatasaray'ın attığı goller iptal ediliyor bundan dolayı. Ben bu kadar ince offside'lardan iptal edilen başka takımı görmedim. Yani sadece Galatasaray'ın şey yapıyor ama Galatasaray'da en başarılı kulüp olduğu için sürekli de Galatasaray'la ilgili algılar var. Kocaelispor Başkanı da bir şeyler anlatmış gördüğüm kadarıyla. Bunlara takılmıyoruz ama sıkıntı dikkatsizlikse biraz daha dikkat edelim. Umarım başka sıkıntılar yoktur.
Kocaelispor Başkanı'nın açıklamalarına dahi girmeyeceğim.
Gerek yok.
Yani öyle şeylere yani girmeye gerek yok. Ben sana çok zor bir soru soracağım.
Lütfen.
Galatasaray'ın maçta en beğendiğin üç oyuncusunu soracağım. Ve neden?
Trabzon maçına aynı cevap verdi. Çok, çok zor soru. Osimhen kendini çok parçaladı. Osimhen'le ilgili şunu söylemem lazım. Sakin kalması gerekiyor. Çünkü ilk yarıda tam yine önümde oldu o pozisyon. Sarı kartı gördü. Sarı kartı gördükten sonra hiç geri adım atmadı yani. Sarı kartı gördüm biraz durulayım, ikinciyi görmeyeyim demedi. Aynı pozisyonda da çünkü haklı bir isyandı bu arada. Ama biraz daha sakin kalması gerekiyor. Çünkü ilk sarı kartı gördüğü anda kafa direkt eyvah dedim. İki hafta sonra Kadıköy var. Bu bir şekilde oraya çıkartmayacaklar herhalde Osimhen'i. Osimhen'i tabii ki çok beğendim. Uğurcan'ı ben beğendim. İlk yarıda daha erken golü yiyebilirdik. İyi bir kurtarışı vardı. Vallahi açıkçası golün tekrarını izlemedim. Golde hatası var mı yok mu? Tribünden gördüğüm kadarıyla gollere bir hatası yoktu. Uğurcan'ı ikinci sıraya yazabilirim. Üçüncü olarak da zor. <laughs> Zor soru yani, her zaman Torreira derim yani. Üçüncü olarak da Torreira sakatlanıp çıktı ama sakatlanıp çıkana kadar. Yine baskı yediğimiz anlarda bir Torreira masterpiece izledik. Çok güzel bir şekilde oyunu soğuttu ilk yarıda yirmi beşlerde. Bu işi sayabilirim. Uğurcan'la ilgili konuşurken şöyle aklıma geldi. Acaba dedim yani o ilk kurtardığı pozisyonda golü yesek bir reaksiyon verme anlamına <laughs> daha mı iyi olurdu bilmiyorum. Şaka bir yana tabii bu işi sayabilirim.
Kötü bir gündü ama
Ya onlar olacak yani, her hepimiz için söylüyorum. Ligin bitmediğini anlamış olduk. altı puanlık müthiş bir avantajımız vardı. Onu erittik. Aslında ben yakın zamanda yaptığım birebir görüşmelerde arkadaşlarımla vesaire Galatasaray'ın bu sene bir, bir dönemde geçen seneki Ocak Mart'ı yaşayacağını düşünüyorum demiştim. Şu an öyle bir periyotta olduğumuzu düşünmüyorum ama bir noktada o, nokta, o periyodu yaşayabiliriz yine. O kadar uzun olmasa da. Geçen sene puan farkı sekizlere çıktı ama bir noktada üçlere kadar düştü. Senin da on bir puanla bitse de. Lig çok uzun. Puan farkı artacak, inecek. Göreceğiz bunların ne olacağını. İki hafta sonra Kadıköy var. Takım orada telafi edecektir. Güveniyoruz.
aynı şekilde <laughs> Eyvallah.
Kadıköy bizim ikinci evimiz artık çünkü.
Aynı şekilde güveniyoruz diyerek ağzına sağlık diyeyim.
Teşekkür ederim.
Dolu doluydu ama üzücüydü.
Maalesef.
Daha güzel günlerde yeniden beraber görüşmek üzere diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Mevzu Cimbom'a abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.